Değerli arkadaşlar, herkese selamlar. Sizlere şu anda 3313 metrekare çok güzel bir arazinin tanıtımını yapacağım. Arazimizin dibinde elektrik var arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şöyle göstereyim, bakın elektriği görüyorsunuz. Ve müthiş bir köy manzarası var. Köyü göstereyim şöyle çok daha iyi anlamınız açısından. Arazimiz hemen şurası arkadaşlar. Dümdüz içine gireceğim. Bakın aracımızla, her araçla bakın. Her araç ve her taksiyle asfalt gibi yol burası. Sapasağlam bakın. Her araç, her taksiyle buraya gelebilirsiniz. Zaten asfalta çok yakınız. Hemen etrafımızda evler de var. Hemen şu elektrik direğinin olduğu yerde ev var, ahır var. Çok güzel bir ev. Onun videosunu aldım. Onu da göreceksiniz arkadaşlar. Evet. Bakın şöyle müthiş bir manzaraya sahip. Her yer ekiliyor, biçiliyor. Köyümüzü görüyorsunuz. Müthiş köy manzarasına sahip. Şimdi arazimizin içerisine gireceğim. Evet arkadaşlar, şu anda arazimizin içerisindeyiz. Gerçekten olağanüstü bir arazi. Müthiş yani. Bakar mısınız şu güzelliğe? Şu manzaraya. Zaten köyün dibindeyiz. Onu söylemek istiyorum. Köye buradan yürüme mesafesindeyiz. Köyümüz de çok güzel. Bakın şöyle. Her yerde elektrik var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bakın görüyorsunuz. Aracımızı gördünüz. Şöyle göstereyim. Biraz daha yakınlaştırayım aracımızı. Aracımız yakında elektrik. Yani elektrik hemen dibimizde, öyle söyleyeyim. Parselimiz bu alan arkadaşlar. Şu ağaçlar içerisinde bu tarz ağaçların çok faydası oluyor. Gölgesinde oturmak için. Birazdan biz oturacağız mesela arkadaşlar o ağacın gölgesinde. Bakar mısınız şu güzelliğe? Köyün dibinde, köy manzarasına sahip, elektrik var. Hemen dibine kadar taksiyle ulaşım mümkün. Taksiyle geliyorsunuz. Arazimizin bir kısmı burası. Ağaç da içerisinde. Bir kısmı burası arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Bu alan. Ya buralar çok değerli arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Burası Konya Güneysınır. Burası köye çok yakın mesafede. Topraklarıyla meşhur. Meyve bahçeleriyle meşhur Konya'nın en kıymetli illerinin başında geliyor. Öyle söyleyeyim. Burası Konya il merkezine, Mevlana'ya bir saat mesafede. İlçe merkezine çok yakın. Köyün hemen dibindeyiz zaten. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Geniş açıyla çekim yapıyorum. Ana asfalta çok yakın. Hemen etrafımızda evler var. Siz de buraya bir alternatif yaşam alanı oluşturabilirsiniz. Çünkü manzaramız süper. Şöyle göstereyim. Evet. 3313 metrekare bu harika arazimiz. Çok uygun fiyattan, bakın altını çiziyorum.
Satılıktır. Hemen şurada bakın. Meyve bahçelerini görüyorsunuz. Onları göstereyim. Yani bölge o kadar verimli ki arkadaşlar. Burada dileyen meyve bahçesi, dileyen tarım yapıyor. Alıcısına hayırlı ve uğurlu olsun.